Pues yo sí quiero que sí, porque hay mucha, hay mucha gente que los que están allá en la entrada.
Meksika güvenli mi sorusuna aslında spesifik olarak bir cevap vermek zor.
Uno nada más se quiere venir al parque y ya por venir al parque se quieren cobrar.
Biz sadece Cancun'a geldik, Tulum'a geldik, gördük.
Por ejemplo, estos son mis amigos, antier lo hicieron, buenos amigos, les cobré no muy caro, felices. Tienen tres días viniendo conmigo, toman, yo los molesto.
Ee, genel anlamda hani bütün Meksika'yı gezmedik sonuçta.
Ya consumieron conmigo, ya los conozco, ya me conocen, ya están, están contentos conmigo.
Ancak e, Meksika sınırlarında üç dört gün geçiren birisi olarak şunu söyleyebilirim.
Y es importante que vengan uno una vez, hasta dos, tres veces, que se sientan contentos, que lleven buena impresión de nosotros.
Cancun ve Tulum kesinlikle güvenli bir yer. Onu söyleyebilirim. Ama Cancun ve Tulum'u
Pero
¿A qué hora
bir ada olarak düşünebilirsiniz.
ya saben, no es puro
Para el próximo año
Ada gibi
la cañón.
va a estar bonito, van a ver felices, llega gente a,
düşünebilirsiniz. Yani ana karadan birazcık uzak.
de, de edad, hay que tener bañitos,
Ana karaya, e, ana kara bölgesinde tehlikeli yerler tabii ki olabilir.
¿Y van a quitar a todos esos ambulantes que venden o no?
Ancak Cancun ve Tulum'u
Para que la gente llegue y directo negocie con ustedes.
Sí, yo que sí, ellos van a mejorar.
bir bodrum, bir çeşme gibi düşünebilirsiniz.
Sí, va, va a haber,
¿Cómo está eso de que
İnsanlar
va a haber cambios,
cobran el, el triple y luego ustedes nomás les dan?
birazcık daha güler yüzlü, e, A B D'de olduğu gibi insanlar sizinle konuşuyor, gülüyor,
va a haber cambios diferentes, va a beneficiar a nosotros somos ellos son piratas, vienen
Son piratas,
cevap veriyor, nazikçe konuşuyor.
de otro lado. Nosotros somos los, ellos dicen, no, nosotros somos no oficiales, no es cierto, nosotros somos tenemos respeto náuticos, nosotros tenemos
E, Meksika güvenli mi sorusuna aslında bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Şimdi Meksika'nın güvensiz bir bölge olma durumunu neden herkes düşünüyor?
Pero ¿cómo? ¿Por qué el gobierno los deja que se pongan ahí?
Çünkü kartellerden dolayı.
Hay, hay dinero entre ellos, hay mucho dinero.
Yani beyaz ticaretinin yapıldığı anakarada e,
Yo no sé, donde hay mucho dinero allá.
Porque eh, ni siquiera se puede uno pasar al parque porque te están, te atraviesan y te detienen y...
çatışmalar oluyor ve bu çatışmaları ama bilmek gerekiyor. Bu çatışmalar karteller arasında oluyor arkadaşlar.
Sí, sí, lo sabemos, no, no de ahorita, de,
O sea, de
Yani
desde que yo vine acá, yo,
los quiten.
e, bu karteller gidip de
uno, yo los días estamos grabando, ellos cuidan a la gente,
O sea,
e, sivil vatandaşlara saldırmıyor.
con puño, con puño de la gente.
Polise, askere saldırıyor veya işte karşı grubun
ya creo que ya traemos directo.
Si quieren, vamos, nosotros
e, elemanlarına saldırıyor arkadaşlar.
Sí, gracias, sí, ya, ya nos vamos, ya, gracias.
Bunu iyi bilmek gerekiyor. Çünkü e, El Chapo filmini izlediyseniz orada bile işte masum insanlar ölüyor.
Ya no hay gente, no, ya casi nos vamos.
Neden ölüyor? İşte iki grup çatışıyor falan. O arada kalanlar maalesef hayatını kaybediyor. Ama durduk yere işte kartel gidip de işte sivillere ateş edeyim, bombalayayım falan gibi bu tür durumlar yok. Ben e, polis arabalarını gördüm. Marina e, askerlerini de gördüm. Ama onlar sadece böyle e, sokakta duruyorlar, gözlemliyorlar. Hiçbir şekilde size böyle e, gel kimliğini göster, sen niye burada yürüyorsun, işte sen turiste benziyorsun, ver kimliğini bir P T V'de e, yapalım gibi bir şey yok. E, hiç de görmedim, hiçbir olayla karşılaşmadık. Ne bir kavga gördüm, ne bir şey gördüm, ne insanların dalaşını gördüm. Yani hiçbir şey görmedik biz e, kaldığımız süre içerisinde. E, Cancun ve Tulum gerçekten çok güvenli, ancak Meksika'nın ana karası birazcık tabii ki insanları tedirgin edebilir. Asıl hayat çünkü orada. Burası birazcık daha böyle kozmopolit olmuş.
Aynı Antalya gibi işte Rusların yaşadığı, Ukraynalıların yaşadığı. Burada çoğu insan e, Amerikalı buradan ev satın almış ve burada yaşıyor. altı ay burada kalıyor, altı ay A B D'de yaşıyor. Veya işte burada birçok Alman gördük biz. Almanlar geliyor, işte Japon turistler var. Kısaca böyle özetleyebilirim. Güvenli mi? Biz güvensiz hiçbir şey yaşamadık. Ee, hiçbir olayda görmedik.